Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Gamze Süzer, Necibe Nalkıran Ortaokulu'nda 6F sınıfında okuyorum. Bugün sizlerle beraber hortumun oluşumunu inceleyeceğiz. Bunun için gerekli malzemeler 2 litrelik 2 tane şişe şu şekilde ve ikisini de birbirine bağladık. Birisinin içi suyla dolu, birisi de boş. Ve şu şekilde birbirlerine bağladım. Şimdi hortum oluşacak. Bakalım hepsini. Şöyle tuttum. Bu kısımda hortum oluştu. Evet, bir daha yapalım. Hortumumuz burada gerçekleşti. Evet arkadaşlar, bu deneyde hortumun nasıl oluştuğunu inceledik. Normalde hava ile oluşuyor ama biz suyla yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Gamze Süzer. Necibe Nalkıran Ortaokulu'nun 6B sınıfında okuyorum. Bugün sizlerle beraber bulutun oluşumunu gözlemleyeceğiz. Bunun için gerekli malzemelerimiz sıcak su, buz küpleri, bir adet kavanoz ve böyle çay tabağı. Şimdi ilk başta sıcak suyumu şu şekilde içine aktarıyorum kavanozun. Sonra buzlarımı çay tabağının içine koyup bunun üstüne koyuyorum. Ve burada bulutun oluşumunu gözlemleyeceğiz. Şurada küçük küçük buharlaşmalar oluyor. Bunlar da bulutu temsil ediyorlar. Böyle büyüyerekten bulut oluşuyor. Bu şekilde göstereyim size yakından. Şu kısımlarda buharlaşmalar oluyor. Ve şimdi bu çay tabağının altında da yağmur tanecikleri oluşuyor. Hem burada yağmuru gözlemlemiş oluyoruz, hem de bulutun oluşumunu. Bakın. Evet arkadaşlar, bundan çıkartacağımız gözlemler sonucu, yani bulutun oluşumunu inceliyoruz. Hem de burada yağmurun oluşumunu şu şekilde. Zaten burada da yağmur tanecikleri oluşuyor. Tam gösteremiyorum ama. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Hoşçakalın, görüşürüz. Hepinize merhabalar. Ben Deniz Gamze Süzer, Necibe Nalkıran Ortaokulu'nun 6F sınıfında okuyorum. Bugün sizlerle beraber Hava ile ilgili deney yapacağız. Deneyimin adı da yağmurun oluşumu. Bunun için gerekli malzemeler: bir bardakta su, renklendirilmiş su, renklendirilmese de olur. Ben yağmur görünümlü olsun diye birazcık mavi boya koydum. Ve plastik bardak, altına da şu şekilde delikler açtım. Bir adet kavanoz, ağzı plastik bardağa girecek bir şekilde olsun. Ve parçalanmış pamuklar bulut olarak kullanacağız bundan. Şimdi ilk olarak plastik bardağımı kavanozun içine yerleştirdim şu şekilde. Ve sonra içine bulut olarak kullanacağım pamukları böyle içine yerleştiriyorum. Ve şimdi burada renklendirilmiş suyumu içine koyuyorum. Birazcık koydum ve şu anda daha akmadı aşağı doğru. Birazcık daha koyuyorum onun için. Yavaş yavaş akmaya başladı. Şu anda yavaş yavaş yağmur oluşmaya başlıyor. Pamuk suya doyacak. Biraz düzeltelim. Yağmur şimdi hızlandı. Bayağı hızlı bir şekilde akıyor. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.